Bravo kediler, bravo. Yemek yiyen suyunu içer. Oh, yarasın kedi, oh. Yemeğini yiyen suyunu içer. Oh, bravo kedi. Bir daha söyleyelim şarkımızı. Yemeğini yiyen suyunu içer. Oh, yarasın kedi. Bir daha söyle. Yemeğini yiyen suyunu içer kedi. Bravo. Maşallah. Yemeğini yiyen suyunu içer. Yemeğini yiyen suyunu içer. Yemeğini yiyen hoppa suyunu içer. Yemeğini yiyen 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 suyunu içer. Bak şarkı gibi oldu bak. Yemeğini yiyen suyunu içer. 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 Thank you very much. Have a nice day. Hoppa.